Efendim selamlar, sevgiler. Start Verilmeden programının YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Cemil Tatar, yine sizlerle beraberiz. Bugün Kocaeli'yi de yorumlayacağım demiştim. Video çekmek kısmet oldu, onu da çekelim bari. Artık ertesi güne de Allah kerim diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Gücüm yeterse oraya da videolar çekmeye çalışırım ama sanmıyorum, herhalde bir tane video yapabileceğim ertesi güne, öyle görünüyor. Dün Bursa için yorumlarımızı yapmıştık. Bursa'da açıkçası bir tane tekimiz oturdu. Geri kalan tekimiz oturmadı. Ama sevgili Armağan abimizin, Armağan Turhan'ın Aller Gülü'nü içeriye attık. O bizim için güzel bir şeydi. Arkası Anemon çiçeği bağlandı ki 18.60 bu ikili verdi. Sıralı bulanlar 35.25 kazandılar. Dün bu ikiliyi yakalayanlar olmuş. Ohio Man King Bora'ya geçti. Yani orada söyledim size. Burada iki tane safkan var zaten yarış kazanmaya müsait. Ben Halis'ten yana tercihimi kullandım ama olsun, canı sağ olsun Halis Karataş'ın. Yani yapacak bir şey yok. Halis hiçbir şey zaman herhangi bir şey kaybetmez böyle konularda ve bizim her zaman canımızdır. Onu söyleyeyim. Ve Halis Karataş'ın bindiği King Bora maalesef dördüncü kaldı. Ohio Man çok iyi bir yarış çıkardı. Burun farkıyla kazandı ki Torpil'in bu kadar iyi koşması benim için mucize. Gerçekten çok başarılı koştu, onu söyleyeyim. Bunun haricinde dün dikkat çeken bir ikilimiz daha vardı. O da Demir Yiğit Gülümse Biraz ikilisi. Birinci, ikinci atlarımızdı biliyorsunuz ikisi de ve 11.45 verdi bu ikili de. Buradan da yine kazananlar olmuş. Hatta tabii ki ilk ayakta biz bir numaralı Koca Mutlu'yu banko verince birçok kişi Cavidan Can'ı da ekleyip altılıyı bulmuşlar. İlk altılıyı. Tebrik ediyoruz kendilerini. Çünkü böyle zaten para kazanırsınız. Başka türlü kazanamazsınız. Ben hep bunu anlatıyorum sizlere. Yapmanız gereken sadece Cemil Tatar'ın ya da başka bir yorumcunun yaptığı tahminleri alıp aynen oynamak değildir. Siz biraz kurcalayıp eğer bizim yatabileceğimiz yerleri bulursanız altılı bulma şansınız olur. Altılı bulanlar zaten böyle buluyorlar. Benim bulduğum altılıları bulduğunuzda ise para kazanırsınız. <laughs> O da ayrı bir konu. Bunu yani övünerek söylüyorum. Kusura bakmayın, artık bu kadar da övüneyim. Çünkü dün zaten 2379 lira verdi ilk altılı. İkinci altılı da 1483 lira verdi. Yalnız bugün Elazığ'a baktım. Elazığ çok güldürdü beni. 969 lira ikramiye Elazığ'a hiç yakışmamış. Olmamış. Hayret. Ya ilk altılı nasıl verdi öyle? <laughs> Bütün favoriler gelmiş, yarış kazanmış Elazığ'da. Hayret, başımıza taş yağacak galiba. Elazığ'da 900 lira ikramiye ilk defa görüyorum. Şaşırdım kaldım. Dün destek olanlar çok fazlaydı videonun altına. Video altına birçok yorumlar geldi. Erdoğan Bodur ikinci altılıyı bulmuş. Kendisini tebrik ediyoruz. Mahir Yıldız.
Bizim emeğimize sağlık demiş. Recep Aksoy devamlı zaten takip edenlerimizden. DJ Serkan emeğimize sağlık olsun demiş. Teşekkür ediyoruz efendim. Mehmet Bey birinci ayakta bir numara için teşekkür etmiş. Kendisi de bağlayıp çifteden 26 oran yakaladım diyor. Ne güzel işte. Ben bunları görmek istiyorum yorumlarda. Kazandığınızı gördüğüm sürece ben daha bir şevkle videolara geliyorum. Bakın 2 gündür videolarımız çok güzel izleniyor. Güzel teşvik yapıyorsunuz. Yorumlar güzel güzel oluşmaya başlıyor. Kazandığınızı duyuyorum, görüyorum. Bakın ne kadar neşeli geliyorum programa. Benim işim bu çünkü. Beni motive eden tek şey bu. Sevgili Gökhan da yorum yazmış. Görmemiştim sevgili Gökhan Dedeoğlu. Ülkenin en iyi tahmincilerindendir ha. Bakın altını çizeyim. Öyle sağda solda yorum yapanlara benzemez Gökhan. Sevgili Gökhan canımızdır, ciğerimizdir. Start verilmediğinin radyo dönemlerinde çok destek olmuştur bana. Hakkını hiçbir zaman yemem ve ödeyemem de. Ve sevgili Gökhan yine yorum yazmış. Cevap yazmamışım. Onu hemen şimdi canlı yayında yazalım. Teşekkür ederim kendisine. Storm Boys olarak var YouTube'da. Sevgili Gökhan'ı da takip edebilirsiniz efendim. Dediğim gibi bu ülkenin gerçekten nadir yetiştirdiği delikanlı ve iyi tahmincilerinden biridir. Benim böyle çok sevdiğim, destek olduğum ve hep yanımda olmasını istediğim adamlardan biridir Gökhan da. Onu da söyleyeyim yani. Bunu çok net söyleyeyim. Bunun haricinde de tabii birkaç isim daha var. Arada söylüyorum size. Bu arada bakalım başka yorumlarda neler vardı. Zeki Yılmaz hep destek zaten sağ olsun. Sinan Keser bol şanslar dilemiş. Yalçın'ı kanal Bursa tuttu hocam diye yazmış. Vallahi bir tane <laughs> tekten yattık sevgili Yalçın. Ama sizler bulduysanız ne mutlu. Ayku Bahar ismindeki dostumuz da emeğimize sağlık demiş ve ikililer bulmuş. Ne güzel işte. Bakın bunları gördükçe ben inanın bayılıyorum. Sevgili Aytaç yine bugün Bursa'da ikililer çifteler yakalamış. Oh ne güzel. Allah daha çok versin. Allah bereket versin. Ne diyeyim yani bu tür şeylerle lütfen bana söyleyin. Biri Varol Kara Fırtınalar sanılmıyorsam, yanılmıyorsam hocam altılı çalışırken nelere dikkat etmeliyiz demiş. Vallahi bir paragraf yazdım, yorumlarda okuyabilirsiniz. Çok fazla şey var. At yarışlarında dikkat edeceğiniz çok fazla şey var. O yüzden at yarışı çalışmak biraz zordur. Ben sadece yarış severe şunu öneriyorum. Hiç yoktan biraz derece çalışın. Derece çalışın, galoplara bakın. Bu size yetecektir. Geri kalanını tahmincilerle tamamlarsınız diye düşünüyorum. Çünkü derin bir çalışmaya girdiğinizde işin içinden çıkamazsınız. Kafanız karışır. Onu da çok net söyleyeyim.
Severek'te 63 Urfa diye bir dostumuz da merhaba demiş. Biz de ona merhabamızı diyelim. Çok güzel mesajlar geldi dün. Teşekkür ediyorum. Dün ilk defa dinlemiş Ufuk Alpaslan. Birinci altılıyı 18 liraya bulmuş. İşte bu. Yani benim hedef kitlem bu. Kendiniz bulun. Ben size teki vereyim ya da sürpriz atları benden alın. Bir şekilde toparlayın, kazanın. En güzeli. En güzeli bu. Teşekkür ediyorum. Bahattin Kaskaç. Selam Cemil abi, 90'lı yıllardan radyo yayınlarında oynardık. Seni bulduğuma sevindim, artık burada seninleyim demiş. Çok sağ olsun. Sevgili Bahattin'e de buradan kucak dolusu sevgiler. Valla çok sağ olun. Yani gerçekten geçen isyan videomdan sonra <laughs> ara ara deliriyorum, kusura bakmayın gerçekten. Yani bu şekerin de verdiği bir şey tabii. Şeker hastalığından dolayı da bazen bir anda parlayıveriyorum. Ama haksız da değildim. Gerçekten haksız da değildim. Yani gerçekten büyük bir emek veriyoruz burada. Bu emeğin karşılığında da ben sizden ne para ne pul istiyorum. Herhangi bir şey isteğim yok. Sadece ya kazandığınızda şu yorumlara yazın arkadaş. Bu kadar yani. Tek isteğimiz bu. Kanalımızı paylaşın. Geçen hafta çok güzel paylaşımlar yapılmış. Birçok kişi tarafından paylaşmışlar. İstatistikleri bugün geldi. Hype denen bir buton var. Ona bastığınız zaman kanal için bir fayda sağlıyorsunuz. O da ücretsiz. Bunları yaparsanız daha da güzel şeyler yaşayacağız diye tasarlıyorum efendim. Şimdi gelelim Kocaeli'ye. Kocaeli çalışırken bugün valla garip. Bu arada Ankara videosu yayınlanmıştı biliyorsunuz. Ankara videosunu takip edenler ettiler zaten. Yine gün içinde bakabilirsiniz Ankara videosuna. Kocaeli'de dün gece boyunca çalıştım ve elimden geldiğince çözmeye çalıştık ama Kocaeli biraz beni bugün zorladı. Belli ayaklar çok zorladı. Fakat teklerimiz var mı? Var. İlk ayakta biraz <laughs> hemen başlayalım. Hiç öncesinde girizgah yapmadan başlayayım bugün Kocaeli'ye. Hadi. Birinci koşu saat 17.15'te start alacak. Maiden'la başlıyor. Ve Maiden'a banko ile başlıyorum. <laughs> Şaşırtıcı bir şekilde. Neden? Şimdi 1500 metre mesafe kum pist. 3 yaşlı İngiliz tayları karşımızdalar. Koşunun favorisi 5 numaralı Little Boss ve 4 numaralı Keelan çıkmışlar ki Keelan baktığınız zaman bu grupta bu mesafede daha önce 1.36-35 gibi bir derece yapmış. Çikyu'nun 1.35'i var aslında ama Keelan öyle istikrarlı yarışları var ki son iki yarışı bence çok da başarılı ve o yarışlarda biraz sert gruplarla koşmuş. Bugün bence uygun bir grupta start alıyor. Keelan bence bugün Maiden'dan çıkacak gibi görünüyor. Yani ben bugün biraz risk alıp her zaman yaptığımı yapıp ilk ayaktan banko diyeceğim size. Çünkü yatarsa da hiç yoktan ikiliden üçlüden kendimizi kurtarırız diye düşünüyorum. Diğer ayaklarda çünkü tek bulamadım. İlk altılıda özellikle. Ve ilk altılı zor Kocaeli'de, onu söyleyeyim. Ve Keelan'la eğer 4 numarayla başlatabilirsek çok mutlu olacağız. Ve 4 numaralı Keelan banko diyerek Kocaeli'ye vira bismillah diyoruz efendim.
Kocaeli'de birinci ayak 4 numaralı Killen Banko dedik. İkinci ayağa geldik. İkinci ayakta 3 şartlı yarış var. 1400 metre mesafe kum pistte iki yaşlı İngiliz tayları karşımızdalar ve koşunun favorisi kim? Uğurlu Nilgün çıkmış. Hak ediyor mu? Yani hak ediyor. Hak etmiyor değil ama benim burada birinci atım Daniska. 3 numaralı Daniska'dan iyi bir yarış bekliyorum. Bu tay bugün iyi koşacak. Rakibi kim olacak? 1 numaralı Uğurlu Nilgün. Aynen katılıyorum ve açıkçası burası küçük kuponlarca 3-1 geçilebilir. Kocaeli'de ikinci koşu 3-1 diyoruz küçük oynayanlara. Büyük oynayanlar 2 numaralı Ruzim ve 4 numaralı Kereme'ye dikkat etsinler. Zaten burada da bu 4 tay diğer iki taya geçilirse bence artık koşmasınlar. Yani o kadar da net konuşuyorum. Burayı bu ilk dördü yazdığınız zaman bence kapatmış sayılıyorsunuz ve küçük oynayanlar 3-1, büyük oynayanlar 3-1, 2-4 geçebilirler. Kocaeli'de ikinci koşuyu, birinci altılı ganyanın ikinci ayağını. Geldik Kocaeli 3. koşuya. 4 şartlı yarış var. 1500 metre mesafede kum pistte 3 yukarı yaşlı İngiliz atları karşımızdalar ve koşunun favorisi de 5 numaralı Wild Danger ile 7 numaralı Majestic Endeavor çıkmışlar. Birlikte favori görünüyorlar. Ama şunu söyleyeyim size ki bu yarışta benim favorim 2 numaralı Guliyev. Neden bu kadar geri planda ben onu anlamış değilim. Ya bu safkan gerçekten çok başarılı işleri var. Ve bu pistte de bence kötü yarışları yok. Bir saniye, yani karıştırdım mı bir daha bakayım. Çünkü çalışmalarda bende her yerden Guliyev çıkıyor. İzmir'den dolayı da evet. İzmir'deki yarışları müthiş. Kocaeli'nde bugün ilk defa koşacak. Biraz o yüzden geri plana atmışlar. Tamam. Şimdi oturdu mevzu. Neden bu kadar geriye attıklarını çünkü düşünüyorum düşünüyorum çıkaramıyorum. Evet. Guliyev'in İzmir performansı çok iyi. Şimdi Kocaeli'de ne yapacak diye millet düşünüyor. Ben birinci at olarak veriyorum. Onu söyleyeyim. Guliyev bu grupta iş yapabilecek güce sahip bir safkan ve benim ilk atım Kocaeli'de birinci, üçüncü koşuda. Sonra 4 numaralı Galyas Kendi. Yine sürpriz bekliyorum. Bakın bu yarış sürprize müsait bir koşu ve öncelikle 2-4 diyorum. Ardından 1 numaralı Jix Life ve 5 numaralı White Danger'ı da ekliyorum. Yani ben bu 4 atı 2-4-1-5'e ayırmayacağım. Ben de bu 4 safkan koşar. Ha, diğerleri geçerlerse canları sağ olsun. Dediğim gibi hep söylüyorum. Yatarsak da çayımızı demler, işimize bakarız. Diğer koşudan paramızı kurtarmaya çalışırız. Bizim hayatımız böyle geçiyor. Ben çünkü bu işi seviyorum. İkili oynayayım, bahis oynayayım, çifte oynayayım. Bir çifte yattı mı? Gidelim diğer ayaktaki çifteyi yakalayalım. Bizim işimiz bu. Çünkü sürpriz atları önde vermemdeki sebep de bu. Burada da sizlere 2-4-1-5 öneriyorum. Kocaeli 3. koşu, yani 1. altılı ganyanın 3. ayağı 2-4-5 küçük ve büyük kuponları önerim. Ayırmıyorum ben bu 4 atı. Geldik 4. koşuya. Burada 2. altılı ganyan başlıyor. Çünkü 9 koşu var bugün Kocaeli'de ve Günün en zor yarışını getirip altının ilk ayağına koymuşlar. Çünkü ikinci altılılar genelde daha çok oynanıyor. İlk altılıları çok fazla kişi oynamıyor gördüğüm kadarıyla. Ya aralarında nereden baksanız bir %50 fark var. Hatta %100 fark var. Yani ilk altılıya 9 milyon dağıtılacak tutar açıklanırsa ikinci altılıya nereden baksanız 20 milyon açıklanıyor. O yüzden ikinci altılıları daha çok önemsiyorlar ve önemsedikleri için de ilk ayağını genelde böyle kafa karışık bir yarış yapıyorlar. İşte onlardan bir tanesi Maiden'ın en zor kısmı burada. Kim favori? 5 numaralı Gecenin Ateşi, 8 numaralı The Snake Pit diyorlar favori olarak. Peki Güçlü Efe koşmuyor mu diye sorarım ben burada. Biliyorsunuz benim bu sorgularım çok fazladır. 1 numaralı Güçlü Efe buranın favorisi efendim. Hiç tartışmasız. Sonra 9 numaralı Tom Risin. Dikkat edin bu ata. Yani bu safkan Kocaeli'de ne koşacak diye merak edenler vardır. Biraz incelesinler. İnceledikleri zaman zaten göreceklerdir. Kocaeli'de de 2 tane yarış gördü. Çok kötü koştu, kabul ediyorum. Ama bu safkanın doğudaki işleri ve çalışmaları çok garip. Ve 2 tane de öylesine yarış görmüş. Bugün çok dikkat edin. Ben bugün ikili deneyeceğim. 9 numaralı Tomris'inle, haberiniz olsun. Günün 4. koşusu 1. altılı ganyanın 4. ayağı, 2. altılı ganyanın ilk ayağında önce 1 numaralı Güçlü Efe, sonra 9 numaralı Tomris In, sonra 5 numaralı Gecenin Ateşi, sonra da 3 numaralı Bromance diyeceğim. Yani 1-9-5-3 geçeceğim bu meydanı. Maiden zor. Bir kere daha söylüyorum, 1-9-5-3 geçiyorum. Büyük oynayanlara da kime ekliyoruz? 6 numaralı Rico Paşa'yı ekliyoruz. Sonra 8 numaralı The Snake Pit favori kontenjanından kupona ekleniyor. 11 numaralı Canoş Can ve 10 numaralı Black Stocking. Bu safkana da dikkat edin. Bugün yine iyi koşmasını bekliyorum. Yani anlayacağınız Kocaeli'de 1. altılı ganyanın 4. ayağı, 2. altılı ganyanın 1. ayağını 8 atla geçiyorum ki ben biliyorsunuz maksimum 8 at yazarım. Başkasını yazmam. Ama bu yarış zor yarış. 8 atla bile bulamayabiliriz. Bunu da altını çizerek söyleyeyim. 1-9-5-3 küçük kuponlara sıralama, büyük oynayanlara da 6, 8, 11, 10 sırasını önerdim. Kocaeli'de 4. koşuda 1. altılı ganyan 4. ayak, 2. altılı ganyan 1. ayakta. Geldik nereye? 5. koşuya değil mi? Evet, 5. koşu. Burası da öbür yarışı aratmayacak zorlukta bir yarış. 1700 metre mesafe kum pisti. 3 şartlı yarışta 4 yukarı yaşlı Arap atları karşımızdalar. Favori 5 numaralı Şah Sekin çıkmış. Dündarzade 2 numaralı safkanda rakip verilmiş.
Katılıyor muyum? Hayır, katılmıyorum. Çünkü bana göre bu yarışta 8 numaralı Uçan Kafkaslı favori çıkması lazım. Çünkü bütün ibreler onu gösteriyor bende. Benim bütün radarlarıma yakalandı. 8 numaralı Uçan Kafkaslı benim burada birinci atım. Burada gelmezse takibi alacağımız attır. Onu da söyleyeyim. 1 numaralı Çelik Mavi ona sert rakip olacak. 10 numaralı Bestekar neden unutulmuş anlamış değilim. Bu pistte çok iyi işleri var. 6 numaralı Mahirini yine vereceğim. Geçen yarışında da vermiştim size Mahirini. Çok net hatırlıyorum. Çok berbat koşmuştu son koşusunu. Ama bugün Mahirini uygun grupta start alıyor. Yani bu 3 şartlı yarışta 8-1-10-6 benim sıralamam. Sizlere önerdiğim, küçük kuponlara önerdiğim 8-1-10-6 sıralamasıdır. Büyük oynayanlar tabii ki 2 numaralı Dündarzade, 5 numaralı Şahsekin'i eklesinler. Ama onları eklediğiniz zaman bir de 7 numaralı Müttefik var burada açıkta kalan. Onu da eklemeniz gerekiyor. Yani 2-5-7'de büyük kuponlara önerim olacak. Birinci altılı ganyanın 5. ayağı, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağında 8-1-10-6 diyorum küçük oynayanlara. Büyük oynayanlar 2-5-7'yi de yanına yazsınlar diyerek notumuzu iletiyoruz. Ve geldik 6. koşuya. Artık ilk altılı ganyanı kapatacağız. Kısa vade 6 yarış, 1400 metre mesafe, kum pist, 3 yaşlı İngiliz tayları karşımızda ve favori 4 numaralı Majestic Flow çıkmış. 2 numaralı Felix Perla'da rakip olarak anılıyor. Peki. Bende favori kim? Bende de Majestic Flow 4 numaralı safkan favori. Açık ve net. Çünkü safkan gerçekten iyi durumda ve bu grubu geçme şansı yüksek. Rakibi kim? 1 numaralı Bode Winner. Bode Winner bugün iyi koşmasını beklediğim bir safkan. Sonra Felix Perla diyeceğim. Özellikle de Mehmet Kaya'nın binmesi cazip. Geçen Ahmet Çelik'te kötü bir yarış çıkarmıştı Felix Perla. Hatta yarış severinde tepkisini çekmişti. Neden bu kadar geç geldi? Neden bu kadar geç atağa kalktı diye bayağı bir isyan etmişti herkes o yarışında. Ama bugün Mehmet Kaya'yla, ki bu aralar acayip formda Mehmet Kaya, tebrik ediyoruz. Felix Perla'yla iyi koşma ihtimali var. Onu da kupona yazalım. Bir de burada 5 numaralı Mother's Love Me var ki ne koşacağını net olarak kestiremiyorum bu safkanın. O yüzden kupona yazdım. Yani kafamızda kalacağına kuponda kalsın. Çünkü bu safkan yarışı önde kabul ediyor. Ve yarışı önde kabul eden safkanlar her zaman tehlikelidir. Bunu unutmayın. Her zaman tehlikelidir. Çünkü tempoyu belirler. Tempoyu kendi kafasına göre belirler. Arkadakiler de rahatsız etmezse gider yarışı bitirir. Hepimiz böyle kalırız ekran karşısında. Onun için dikkat edin. Bu yarışta bu 4 safkanı ben ayırmıyorum. Birinci altılı ganyanın son ayağı, ikinci altılı ganyanın da üçüncü ayağı. 4, 1, 2, 5. 4 atla geçiyoruz burayı. Sizlere de böyle öneriyorum bu yarışı. 7. koşu.
Kocaeli'de 7. koşuda 4 şartlı yarış var. 1400 metre mesafede kum pistte 3 yaşlı Arap tayları karşımızdalar ve koşunun favorisi 1 numaralı Akgün Ağa ve 2 numaralı Serpençe çıkmış. Ya bunu gördüğüm zaman hayırdır nasıl favori çıkarıyorsunuz diye sormak istedim. Gerçekten yani ya kuma çıkmamışlar. Kumları yok bu safkanların ikisinin de. Ya bir tanesi Gürgökçe. Yani bizim tanıdığımız Gürgökçe. Ta dedeleri bunu. Anasının babası Gürgökçe. Baba Taykut. Diğeri biraz turboya dayandığından dolayı hadi kum koşar diyelim. Ama arkadaş yani hiç kuma çıkmamış safkanlar bu kadar büyük favori çıkar mı bu yarışta? Şaşırıyorum. Gerçekten şaşırıyorum. Bana göre favori değiller. Onu söyleyeyim. Benim burada favorilerim 4 numaralı Haremli Kız, 3 numaralı Baba Tuna. Çok net. 4 ve 3 tutuyorum ben yarışı. Küçük oynayanlara da burayı 4-3 geçeceğim. Hatta böyle bitirirsek bence çok da güzel bir ikili yakalamış oluruz. Onu söyleyeyim. Ha, rakibi kim olacak? Yazın. 2 ile 1. Bakalım. Ya bu neye benziyor biliyor musunuz? Hani birinin ağzını yoklamak için bir şeyler söylersiniz ya. Hani boş atıp dolu tutturmaya çalışırsınız. İşte bu işte böyle bence. Ya kum pistte daha henüz yarış görmemiş iki tane safkanı çıkarıyorsunuz. Favori yazıyorsunuz Türkiye geneli ortalamasında. Bunlar bülten ortalamaları. Bunlar AGF'ler değil, bülten ortalamaları. Bülten ortalamalarında bunları favori çıkardığınız zaman bence boş atıp dolu tutturmaya çalışıyorsunuz derim. Gerçekten bunu birçok defa da kanıtladım. Gördünüz zaten. Ama bugün burada dediğim gibi ben 4-3 tutuyorum yarışı. Çok net. Rakip oynayanlara da 2-1 yazacağız. Büyük oynayanlar burayı 4-3-2-1 geçebilirler. Yatmamak için. Olur da gelir bir tanesi. Çünkü dediğim gibi Serpençe'nin soyu turboya dayanıyor. Turbo da şu an koşsa zaten bunları sırtına alır gelir. Öyle de bir orijin var. Onu da söyleyeyim yani. 2 numarada. Ama 1 numara için o kadar da ümitli değilim. Onu da belirteyim. 8. koşu. Yine bir maiden var karşımızda ve bugün yani bilmiyorum ne oldu bana ama maiden'larda bugün banko atıyor. Bir tane maiden'ı çok atla geçtik biliyorsunuz. 8 atla. İlk maiden'ı banko verdik. Şimdi geldik ikinci maiden'a. Üçüncü maiden'a özür dilerim. Üçüncü maiden yarışta da yine bir bankomuz olacak. Neden? Çünkü şöyle bir durum var. Yarışın zaten Türkiye geneli favorisi 2 numaralı Amerikalı Cengo ile Lord of the Wolf. 2-8 tutuyor Türkiye geneli puanlar bu yarışı. Ve baktığınız zaman da Amerikalı Cengo gerçekten bu safkanların içinde farklı bir safkan. Ve o kadar Vasat tay bir araya gelmişler ki vasattan kastım bunların hiçbirinden ben bir açık yarış atı çıkacağına inanmıyorum. Onu bir söyleyeyim. O yüzden dereceleri de çok fazla bir şey vaat etmiyor. Ama içlerinde en elle tutulur tay Amerikalı Cengo. Bu yarışı Amerikalı Cengo ya kazanacak ya da zaten geri kalan 13 safkanın hangisinin geleceğini vallahi ben bulamam. Bu kadar da net söylüyorum. Çünkü o kadar denkler ki diğer safkanlar. Yani birinin çalışması fena değil, öbürünün dereceleri fena değil. Ama hepsinin içinde şöyle bir yarım adım önde Amerikalı Cengo. Dedim o yarım adımı da görünce dedim ki burayı da banko yazalım. Bakalım bugün dedim Kocaeli'de belki de Maiden'larda bizi bankolar kurtaracak diye düşündüm. Ve Kocaeli'de ikinci altılı ganyanın 5. ayağında 2 numaralı safkanı Amerikalı Cengo'yu banko olarak öneriyorum size. Arkası karanlık ama. Çok net. Yani gelmezse arkası çok karanlık. O artık sizin takibinize kalmış. Bazıları takip ediyorlar. Atlar buluyorlar. Bulduğunuz at varsa tabii ki yazın. Çünkü ikinci altılımız o kadar büyük bir altılı olmadı. İlk altılı kadar zaten Kocaeli'de ilk altılı bence zor. İkinci altılıyı bir şekilde yakalama şansı yine olabilir. Peki sona geldik artık nihayet 9. koşu Kocaeli'de ve 3 şartlı yarış 1400 metre mesafe kum pistte 4 yaşlı Arap atları karşımızdalar. 5 numaralı Öztamer favori, 8 numaralı Cenge Bey de rakip olarak verilmiş. Ben ne tutuyorum bu yarışı? <laughs> Bir an kafam karıştı. Ha doğru. Burada bir safkanı unutmuşlar yine. Kim o? 1 numaralı hemşerim. Yani eyvallah Öztamer'inize, eyvallah Cenge Bey'inize ki bir şey demiyorum ama hemşerim burada birinci olmayı hak ediyor bence. Ve hemşerim benim birinci atım. Rakip olarak da ben Cenge Bey tutuyorum. 8 numara. Sonra 14 numaralı Küçük Galip. Bugünün bombası olabilir. Dikkat edin. Ters bir yarış yapabilir. Çok güzel gizlenmiş. Ve bu grupta iş yapma ihtimali yüksek. 14 numaralı Küçük Galip'i ben küçük kuponlarda dahi yazmanızı öneriyorum. Yani burayı 3 atla geçelim. Küçük oynayanlar 1, 8, 14. Peki büyük oynayanlar ne yapsın? 5 numaralı Öztamer'i de yazsınlar. Çok iddialı. Katılıyorum. Diyorum ya Mehmet Kaya bu ara formda ve Öztamer'le bugün burada kazanabilir de. O yüzden kupona yazalım. Ama burada bir de 7 numaralı Kızıl Zeyna var ki nasıl 14 numaralı Küçük Galip diyorsam onun arkasına bir ikili tarayacağım. Bir de Kızıl Zeyna arkası ikili tarayacağım ben bugün. Bugün bunu yapacağım Kocaeli'de. Haberiniz olsun. Sizlere de öneririm. Günün son ayağında küçük oynayanlara 1, 8, 14 diyorum. Büyük oynayanlar 5 ile 7'yi de yanına eklesinler diyoruz Kocaeli altılısında. Bugün çok konuştum yalnız. Peki. <laughs> Artık kapatalım. Ama söylememiz gereken her şeyi bir kere daha söyleyelim.
Sizlerden tek ricam var. Lütfen bu işi eğlenceden öteye taşımayın. Paranızı kaybetmemeye çalışın. Çünkü bu işlerde en önemli şey para kaybetmemektir. Altılıdan mümkün olduğu kadar küçük oynuyorsanız uzak durun. Çünkü bugünkü gibi böyle 1000 lira 2000 lira veren, hele Urfa'da 900 lira veren altılı bulmanız çok zordur. Nasıl zordur? Çünkü öyle altılılar gerçekten çok fazla çıkmıyor. Farkındasınız zaten. Ama bizi dinlediğiniz sürece büyük oynayanlar 30 bin, 40 bin, 50 bin, geçen 355 bin verdik. Yani o tür altılıları bizimle birlikte bulma şansınız vardır. Ama benim kalkıp da böyle 3 bin, 2 bin, 1000 lira, 900 lira veren altılıları bulma şansım yok. Çünkü ben o kadar favori yazamıyorum. O kadar favori göründüğü zaman bende çok fazla ne derler, altılı hissi uyandırmıyor ve benim işim sürpriz yakalamak, sürpriz ikili bulmak, çifte bulmak, bunları sizlerle paylaşmak. Hep söylüyorum, kendim için çalışıyorum, sizlerle de paylaşıyorum. Sizler de bunu değerlendirebilirsiniz. Ne mutlu. Cebinizden düştüğünde, cüzdanınızdan düştüğünde üzülmeyeceğiniz miktarlarda katılım gösterin. Bunun haricinde de kendinizi üzmeyin efendim. Bir tane hayatımız var. Sabahleyin şurada müzik dinlerken, içeride çalışırken müzik dinliyorum. Bir kere daha Neşet Ertaş rahmetli, Allah rahmet eylesin. Yolcu türküsüne tekrar denk geldim. Çok sevdiğim bir türküdür. Ara ara açın dinleyin. Yani bakın, Aristo okuyun demiyorum. Nietzsche kitaplarına bakın, Nietzsche'nin felsefesini çözmeye çalışın demiyorum. Neşet Ertaş dinleyin ya. Gerçekten dinleyin. Neşet Ertaş Yolcu'yu bugün benim için bir açın dinleyin. Bir türkü içinde insanlara ne kadar fayda verebilecek söz varsa hepsini paylaşmış. Bugün sizlere tavsiyem o. Neşet Ertaş Yolcu dinleyin benim için. Sizlerden ricam. Radyoda olsam çalardım zaten, dinletirdim hepinize. Bugün onu dinledim. Dinlerken bir kere daha düşündüm. Hayvanların ne kadar kıymetli olduğunu düşündüm. Ve at yarışlarında her hafta 4 günde 5 günde koşan tayları ve safkanları düşündüm. Canım o kadar yandı ki türküyü dinlerken. Ama maalesef vicdan diye bir şey kalmamış. Hala devam ediyorlar. 4 günde 5 günde at koşmaya. Umarım Allah ıslah eder hepsini. Çünkü hayvanların dili yok. Ve size benim canım yanıyor, ben bugün koşamam, bak yoruldum, 4 gündür, 4 günde ben nasıl dinleneceğim diyemez o hayvan size. Onu sizin düşünmeniz lazım ama düşünmüyorlar. O yüzden bugün o türküyü dinlerken, çalışırken denk geldi. Bir kere daha aklıma geldi bu konu. Bir kere daha değinmek istedim. Bütün at sahiplerinden ricamdır. Atların canlı olduğunu unutmayın.
Onlar robot değiller. Hani Japonya'da, Çin'de yapıyorlar ya robot olimpiyatları. Köpek yaptılar, kedi yaptılar, boksör yaptılar, bilmem ne yaptılar. Yakında at da yapacaklar. At yarışları da yakında sanala dönecek zaten muhtemelen. Japonlar bunun peşinde büyük bir ihtimalle yaparlar. Şurada bir iki sene içinde. Onu yapana kadar lütfen gerçek canlılara sahip çıkalım. Tek ricam bu. Tüm at sahiplerinden. Hiçbirinde ayırmadan söylüyorum efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.